Evet, bazen belki sert olabilir ama sonuçta e, yaptığımız eleştirilerde hiçbir zaman hakaret olmamasına özenle dikkat ediyoruz. E, tabii ki eleştiri olacaktır. Zaman zaman bu sert bir eleştiri de olabilir. Ama en azından bugüne kadar hep gerçekleri söylemek için bu konuda e, çok çabaladık ve hep gerçeklere bağlı kalmak istedik. E, zaman zaman tabii ki şiddette ağır olmuş olabilir yaptığımız eleştirilerin veya çağırdığımız konukların ama neticede hepimiz bir e, spor adamıyız ve tabii ki hiç kimseyi amacımız e, incitmek de değil ama onları popoklamak da değil, e, birilerini göklere çıkartacak, onları e, hak etmedikleri noktaya taşıyacak da değiliz. Ama yapılan yanlışlar varsa da geçmişte olduğu gibi yine bugün de ve bundan sonra da inşallah Allah izin verirse söylemeye devam edeceğiz. E, maalesef Dursun Bey hep bu yolları e, tercih ediyor. Eleştirilebilir. E, çok bu konu hakkında da fazla yorum yapmak istemiyorum. Neticede o hukuki yollara başvurmayı her zaman kendine e, bu konuda bir rota çizmiş durumda. O yüzden varsın, yapsın, canı sağ olsun. Biz yine de programlarımıza devam edeceğiz. Ama tabii ki e, yapılan olay burada Gökmen abi olabilir, Selim abiye, bana olabilir. Çok da hoş değil. Onu da belirtmekte bir kez daha fayda var.
Bugüne kadar hangi başkanlar bunun gibi hareket etti? Hiçbir başkan etmedi. Çünkü mesela Adnan Polat
Mesela tabii kendi kulübünü icraya veren bir başkan hiç olmadı. Yani görmedim ben, duymadım da.
artı şöyle söyleyeyim. Bugün Adnan olur, yarın ben olurum, yarın Gökmen olur, öbürsü gün sen olur. Fakat bir şey söyleyeyim. Niçin tenkit edildiği zaman isyan ediyorlar? Bu işe karışıyorsan, bu işin eğer içinde işen elbet ki tenkit edilecektin.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Eleştirinin de bir sınırı var abi.
Anladım var ama bir,
Anladın mı? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Serhat'la program yaparken hani Adnan da burada yok da yani abi defalarca da kendisine söyledim. Galatasaray Türkiye'nin İsrail'i. Ne demek bu abi? Ve Galatasaraylılar bundan çok rahatsızlar. Ne demek yani bu?
hayır bir şey, hayır şöyle ben
Nasıl bir yorum bu yani? Yani.
şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela Galatasaray'ın diyorum bugüne kadar hangi başkanı böyle bir hareket etti? Kimse yapmadı böyle bir şey.
Ama şimdiye kadar bu Dursun Özbek başkanı yok abi yok.
Daha ağırları da oldu. Oldu. Daha ağırları da oldu.
Yok. Buna, bu Dursun Özbek'e yapılan eleştiriler daha ağır abi. Daha ağır.
Çünkü bence daha fazlasını hak ediyor. Ee, o anlam onda zaten İsrail'in, küçük bir devlet olan İsrail'in dünyadaki e, Musevileri de arkasında, yani Musevi e, cemaatiyle birlikte dünyadaki liderliğe e, Giden yolu veya çok etkin olması, Amerika ile İsrail'in her zaman bir işbirliği içinde olması, Yahudi e, lobisi neticesinde İsrail'in bugün dünyadaki gücünü bilmeyen yok.
Evet. Evet.
Adnan da buna benzetme yaparak Galatasaray'ın da bu içsel yapılaşma, e, Futbol Federasyonu, işte bazı kurullar veya hakemler üzerindeki etkisinden örnek vererek bunu söyledi.
Evet. Kimin etkisi? Fenerbahçe'nin aynı etkisi yok peki sizce?
Neye? Ya Adnan'ın yorumudur.
Ha?
Adnan geldiğinde söylersin Adnan'ın yüzüne. Adnan biraz sonra geldiğinde söylersin.
Yok ben ya, ya
Adnan'ın amacı orada e, zaten Türk ulusu olarak İsrail'in yaptıklarını her zaman kınıyoruz. Doğru mu?
evet.
Ve sen kınamayabilirsin. Ben kınıyorum en azından. Bir Müslüman olarak, bir Türk olarak İsrail'in yaptıklarını, ondan sonra Gazze'deki ve farklı ülkelerdeki
Ben de kınıyorum yani, laf mı yani? Acımasız olduklarını biliyorum.
acımasız, e tamam yani sonuçta
Gaddar olduklarını biliyorum. Yani ne? Ha.
anla, anlayamadın herhalde sen.
Anladım ama ne anlamadım ya? Anladım.
Hayır, anlamamış olabilirsin. Tekrar anlatabilirim de.
Yok. Yok yok ya anlat anlatma anladım.